Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve güzel bir pazar günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bu sohbet videomuzda sizlerle birlikte sevgili izleyiciler Galatasaray futbol takımımızın 28 haftada oynadığı ve bu 28 haftalık genel performansını özel olarak değerlendireceğiz, konuşacağız, yorumlayacağız. Tabii ki de Galatasaray futbol takımımız ligde şu anda 29. hafta oynanıyor. Pardon 30. hafta oynanıyor. Galatasaray 29 mücadele oynadı ve bu 29 mücadelede sevgili izleyiciler 22 galibiyet, 5 beraberlik ve 1 mağlubiyet aldı. Pardon, 28 mücadele oynadı. Ve bu karşılaşmalara baktığımız zaman Galatasaray'ın derbi performansı ve lig performansı gerçekten muhteşem. Hani son oynadığımız derbi mağlubiyeti, yani Beşiktaş derbi mağlubiyetini bir kenara bırakırsak eğer gerçekten de iyi bir sezon geçirdiğimizi söyleyebiliriz. Ağustos ayından Mart ayı sonuna kadar yenilmeyen, sadece bir Beşiktaş yenilgisi yaşayan ama yine de liderliğini bir şekilde devam ettiren ve kupada ezeli rakibi şampiyonluk yarışı verdiği, şampiyonluk yarışında en önemli rakibi olan Fenerbahçe'yi kupada saf dışı bırakan, kupada ve ligde yoluna devam eden bir Galatasaray var. Tabii ki de gönül isterdi ki iki derbiyi bir arada kazanalım. Hem Beşiktaş'ı deplasmanda mağlup edelim, hem Fenerbahçe'yi mağlup edelim. Ama iki mücadeleye baktığımızda, Galatasaray'ın son oynadığı iki derbiye baktığımızda bambaşka bir Galatasaray seyrettik iki derbide de. Şöyle, Beşiktaş derbisinde çok kötü oynayan kötü bir Galatasaray, Fenerbahçe maçında ise tam tersi muhteşem oynayan, harika bir performans sergileyen, güzel goller atan bir Galatasaray. Aslında geneline baktığımızda Galatasaray iyi oynadığı zaman zaten bu ligde Galatasaray'ın yenemeyeceği hiçbir rakip yok. Ama Galatasaray ne zaman kötü oynar ve Galatasaray ne zaman çaresiz kalırsa o zaman zaten Galatasaray fark ettiyseniz puanlar kaybediyor, berabere kalıyor ve yeniliyor. Ama Galatasaray iyi oynadığı zaman, Galatasaray gününde ve formunda olduğu zaman Galatasaray'ı yenmek o kadar da kolay bir iş değil. Şu anda diyeceksiniz ki işte Beşiktaş mağlup etti ama Beşiktaş şu anda ligde şampiyonluk yarışında değil. Kupada kupaya havlu attı. Avrupa Ligi'ne zaten son 16 turuna kalamadan havlu atmıştı. Yani Beşiktaş'ın elinde hiçbir şey kalmadı. Fenerbahçe'ye geliyoruz. Fenerbahçe Avrupa'dan elendi.
Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'ndan elendi. Fenerbahçe bu akşam kesinlikle kazanması gereken bir maça çıkıyor. Fenerbahçe'de ister istemez bir stres olacak. Yani Trabzonspor maçı her ne kadar kendi evinde olsa da, avantajlı olsa da, taraftarının önünde olsa da Fenerbahçe'nin Kadıköy'de öyle artık kolay maçlar kazandığını görmüyoruz. Yani derbilerde özellikle Fenerbahçe bu sezon çok kötü bir performans sergiliyor. Ve Trabzonspor'da Fatih Tekke ile gerçekten yeni bir çıkış arıyor. Yeni bir çıkışa geçti diyebiliriz. Onlar da kupa moraliyle gelecekler. Kupada yarı finale yükseldiler. Bakıldığı zaman Galatasaray ligde bu haftaya kadar mağlubiyet görmemişti. Ta ki Beşiktaş maçına kadar. Beşiktaş maçında tabii 10 kişi kalmanın da vermiş olduğu bir dezavantajla birlikte mağlubiyet yaşadık ama bu şu anlama gelmiyor. Galatasaray şampiyonluğu kaybetti. Galatasaray şampiyonluğa havlu attı. Fenerbahçe şampiyonluk yarışında öne geçti anlamına gelmiyor. Bugün Fenerbahçe kazansa bile lider olamıyor. Çünkü neden? Galatasaray hala 3 puan önünde. Artı matematiksel olarak 3 puan önünde. Artı averajı biz hesaba bile katmıyoruz. Artı averajı da hesaba kattığımız zaman artı 4 puan yapıyor. Çünkü averajda artı 1 puana tekabül eder. Çünkü ikili averajda da biz Fenerbahçe'nin önündeyiz. 3-1. Zaten kendi evinde ilk mücadelede kazandık. Fenerbahçe'yi mağlup ettik. Rams Park'taki maç berabere bitti 0-0. Bakıldığı zaman Fenerbahçe'nin hiçbir şekilde avantajı yok. Yani bugün kazandığı takdirde sadece 3 puana düşeceği için Fenerbahçe taraftarı mutlu olacak. Yoksa Fenerbahçe bugün kazanarak lider olmayacak. Yani bunu da tekrar sizlere hatırlatmış olalım. Yani bugün Fenerbahçeliler galibiyet bekliyor. Fenerbahçeliler çok hırslı, arzulu ama karşılarında da öyle kolay pes edebilecek bir Trabzonspor yok. Bunu da saha içerisinde göreceğiz. Yani ben Trabzonspor'un bugün kolay pes edeceğini düşünmüyorum. Yani tamam Mourinho büyük bir ceza almadı, diğer oyuncular ceza almadı diye Trabzonspor Fenerbahçe maçında kötü oynayacak anlamına gelmez. Hele ki Fatih Tekke Fenerbahçe'nin başına büyük bir dert açabilir. Geçen sezon Alanyaspor ile berabere kalmıştı Kadıköy'de, biliyorsunuz puan almıştı Alanyaspor'un teknik direktörüyken. Yani Fatih Tekke'nin ben öyle kolay Fenerbahçe'ye pes edeceğini düşünmüyorum. Galatasaray'a geri dönecek olursak Galatasaray Lig'de 71 puanla Fenerbahçe'nin 6 puan önünde şu anda lider. Daha Fenerbahçe maçını oynamadı. Eğer bugün herkes banko gözüyle bakıyor. Fenerbahçe kazanır, Fenerbahçe kazanır. Kimse demiyor ki Trabzonspor da buradan puan alabilir. Trabzonspor moralli gidiyor Kadıköy'e. Kimse demiyor. Ama neden? İşte bizim diyorum ya, sosyal medyada Fenerbahçe hayranlığı var. Jose Mourinho hayranlığı var. Bu Jose Mourinho hayranlığı zaten TFF'ye kadar sıçradı.
İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun adil ve adaletli ceza verememesinin sebebi şu: Fenerbahçe sevdalısı olması ve Jose Mourinho hayranlığını gizleyememesi. Eğer birazcık adaletli olsaydı İbrahim Hacı Osmanoğlu, Jose Mourinho'ya en az 5 maç ceza vermesi lazımdı. En az. Yaptığı o saygısızca hareketten dolayı. Ardından aynı şekilde Fred'e ve Mert Hakan'a da. Neden? İşte sırf Fenerbahçe olduğu için, sırf Fenerbahçe yarışta tutunabilmesi için. Tek bir dalı kaldı çünkü Fenerbahçe'nin artık Ziraat Türkiye Kupası da gitti. Zaten Avrupa Rangers maçında gitmişti. Tek tutunabileceği dal Süper Lig kaldı. Süper Lig'de de şampiyon yapılabilmesi adına Fenerbahçe'nin her şey yapılıyor. Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi adına büyük bir zemin hazırlanmış durumda. Ama ona rağmen Allah'ın da bir adaleti var. Biz her zaman şunu unutuyoruz. Futbolun adaletini unutmuyoruz ama Allah'ın adaletini unutuyoruz. Allah herkesten daha büyük. O yüzden dolayı bugün Fenerbahçe'nin Galatasaray'dan 6 puan geride kalması ve bugün yenmesine rağmen Galatasaray'ı geçememesi tesadüf değil. Bunu da net bir şekilde söyleyelim. İstediğiniz yabancı hakemi getirdiler. İstediğiniz hakemleri Galatasaray maçına verdiler. İstediğiniz yabancı VAR hakemlerini getirdiler. Ne isterseniz yaptılar. Ama ona rağmen sen eğer başarısız oluyorsan demek ki suç sende. Yani suçu Galatasaray'da Fenerbahçeliler ve Fenerbahçe sosyal medyası ve Fenerbahçe troll hesapları suçu Galatasaray'da aramayacak kardeşim. Biraz da kendinize bakacaksınız. Önünüze şapkanızı yani önünüz şapkanızı çıkaracaksınız. Diyeceksiniz ki biz Galatasaray'ı neden 3 maçta yenemedik? 2 maçta Kadıköy'de kendi evimizde, hiçbir sezonda var mı ya böyle bir şey? Fenerbahçe'nin Kadıköy'de 2 defa üst üste Galatasaray yenildi. Hem kupada hem ligde yenildiği bir sezon var mı acaba? Çok merak ediyorum. Herkes bir gidip araştırsın. O yüzden dolayı bugün gidip de artık sizin şampiyon olabilmeniz adına, bakın bunun formülünü söylüyorum. Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi adına bırakın Galatasaray'ın maçlarını, Galatasaray'ı bir kere Fenerbahçe bütün maçlarını kazanacak. Derbide Beşiktaş'ı mağlup edecek. Bugün Trabzonspor'u mağlup edecek. Galatasaray'ın en az 3-4 maç üst üste takılmasını bekleyecek. Puan anlamında Galatasaray'ı geçecek. 3 puan önüne geçecek. Bu da ne demek, ne anlama geliyor? Fenerbahçe 3 maç üst üste kazanacak. Galatasaray da üst üste 3 maç kaybedecek. Böyle bir durum var Fenerbahçe'nin şampiyon olabilmesi için. Ve onunla birlikte Fenerbahçe'nin derbi kazanması lazım. Yani bakıldığı zaman her şey artık Galatasaray'ın elinde diyebiliriz. Bugün Fenerbahçe yense bile Galatasaray 3 puanla yine bu haftayı lider tamamlıyor. Yani Fenerbahçeliler şöyle bir teselli olur Trabzonspor galibiyeti. Ha işte biz liderle puan farkını 3'e düşürdük. Şampiyonluk şansımız devam ediyor. Bunun sevincini yaşayabilirler. Onun haricinde ben çok da büyük bir sevinç olacağını düşünmüyorum. Yani Trabzonspor'u yenmişsin ama Galatasaray yenemedikten sonra sen zaten şampiyon olamazsın ki. Sen Galatasaray'ı yenemiyorsun abi. Kendi evinde de yenemedin. Kendi evinde yeniliyorsun. Deplasmanda yenemiyorsun. Nasıl şampiyon olacaksın abi? Sen başkalarının eline bakıyorsun. Beşiktaş'ın eline bakıyorsun. Trabzonspor'un eline bakıyorsun. Abi Allah sana o kadar yardım ediyor ki şampiyon olman için. Ya Galatasaray Beşiktaş'a yeniliyor. Ardından öyle bir lütuf geliyor ki sana, kendi evinde al diyor, Galatasaray yen diyor. Ama sen bu ikramı geri çeviriyorsun abi. Geri çeviriyorsan sen şampiyon olamazsın. Bu bir bir daha ki yani bugün Trabzonspor'u yense Fenerbahçe'nin eline ne geçecek ki? Bugün Trabzonspor'u yendin diyelim. Ki öyle kolay bir galibiyet de olmayacak. Yani öyle 4 atacağı, 5 atacağı, 6 atacağı. Trabzonspor da gelip kaleyi açacak değil yani. Uğurcan Çakır da bilerek gol yiyecek değil bu maçta. Böyle bir kötülüğe imza atmaz yani Trabzonspor taraftarı, camiası ve futbolcular. Yani onlar da çıkıp elinden geleni yapacaklar. Maç Kadıköy'de olsa bile taraftarın ıslıklamaları ve taraftarın Trabzonspor'a yönelik protestoları olsa bile bu maçta Trabzonspor çıkacak, sahada futbol oynayacak. Yani bu da bir gerçek. O yüzden dolayı Fenerbahçe'nin öyle kolay bir galibiyet alacağını düşünmüyorum. Ama tabii Fenerbahçe bir adım önde kendi evinde oynuyor olmasından dolayı. Ama Galatasaray bu hafta bay geçiyor. Tabii bakıldığı zaman gerçekten 30 haftalık performansa baktığımızda, yani Galatasaray'ın lig performansına baktığımızda ve geçen sezonki puan ortalamasına baktığımızda Galatasaray'ın buralarda yer alması gerçekten tesadüf değil. Yani geçen sene 102 puan toplayan ve şampiyon olan Galatasaray. Bu sezon Ağustos ayından Mart ayına kadar yenilmeyen Galatasaray. Bu sezon sadece derbilerde bir kez kaybeden, diğer maçları çoğunu kazanan, Fenerbahçe'ye içeride dışarıda yenilmeyen Galatasaray. Yani Galatasaray aslında ligde gerçekten çok başarılı bir takım. Ve başarılı olan takımlar genelde çok kıskanılır. Başarıları hiçbir zaman çekilmez. Yani bunu şöyle izah edebiliriz. İşte bayramın olduğu gün herkes çok sevindi. Galatasaraylılar hariç Beşiktaşlılar bayram yaptı. Fenerliler bayram yaptı. Hadi Trabzonlular biraz Galatasaray'ı sevenler içlerinde var elbette. Diğer camialar aynı şekilde. Bir tek Galatasaray taraftarı o gün çok üzüldü. Galatasaray taraftarı bayramı buruk yaşadı.
Ama bayramdan sonra oynanan o kupa maçları, Beşiktaş'ın Göztepe'ye kendi evinde 3 tane gol yiyerek kupadan elenmesi, Fenerbahçe'nin kendi evinde hiç kimsenin beklemediği bir şekilde favori olarak gösterilmeyen, hatta yerden yere vurulan Galatasaray'ın Fenerbahçe'yi 2-1'i bırakın 5-1 6-1 yeneceği maçta büyük bir farkı kaçırması ve alınan Galatasaray galibiyeti herkeste şok etkisi yarattı. Ama Galatasaray taraftarı bunu bekliyordu. Bunun bir rövanşı olacak elbette. Yani bunu bekliyorduk. Kupada yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. Ligde aynı şekilde yenilmemize rağmen liderliğimiz devam ediyor. O yüzden dolayı benim Galatasaray taraftarına çağrım şudur. Tamam, Okan Hoca'nın yanlışları var mı? Var. Oyuncularımızın yanlışları var mı? Elbette ki var. Ama şunu da göz ardı etmeyelim. Bu ligde bütün haksızlıklara rağmen, Fenerbahçe'nin kurmuş olduğu tuzaklara rağmen, oyunlara rağmen Galatasaray bugün eğer liderse, Galatasaray 3 puan da olsa bu haftayı lider olarak tamamlayacaksa ki böyle bir ihtimal olabilir ama Fenerbahçe öyle kolay kazanamayacak, bunu da net söyleyeyim. Benim kendi görüşüm bu. Kendi kişisel görüşüm bu. İster katılın ister katılmayın. Abi bugün Fenerbahçe stresli çıkacak. Baskı altında çıkacak. Çünkü Fenerbahçe'nin çok önemli ve kritik kader maçı. Kader sınavı. Eğer bugün Fenerbahçe puan kaybederse, samimi söyleyeyim, şampiyonluğu kaybedecek. Samimiyetimle söylüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin oynayacağı bir Beşiktaş maçı var. Fenerbahçe'nin oynayacağı bir Eyüp maçı var. Yani bunlar Fenerbahçe'nin kolay maçları değil. Hadi Göztepe'yi 3-1 yendiniz. En zor maçtı. Samsunspor maçında bence kendiniz adına hak edilmeyen bir beraberlik olarak düşünebilirsiniz. Ama Samsunspor o gün size karşı iyi direndi. Puan aldı. Siz daha Beşiktaş'la oynayacaksınız. Trabzonspor'la oynayacaksınız. Bu maçlar garanti maçlar değil ki. Ya bu maçları hani Fenerbahçe yönetimi, camiası nasıl garanti maç olarak görüyor ben anlayamıyorum. Hele ki Galatasaray'a yenildiğiniz bir haftada işte biz Trabzon'u parçalayacağız, biz Trabzon'u yeneceğiz, biz Trabzon'u şöyle edeceğiz. Hadi edin abi, çıkın edin bugün görelim. Hani Hodri meydan bugün Fenerbahçe'yi görelim, izleyelim abi. Ya zaten Mehmet Türkmen'i de onun için adadılar. Fenerbahçe yensin, Fenerbahçe kazansın diye. Ama Allah'ın da adaleti büyük. Sizin adaletiniz büyük değil, Allah'ın adaleti büyük. O yüzden dolayı istediğiniz kadar Fenerbahçe yalakalığı yapın. İstediğiniz kadar Fenerbahçe'nin istediği her şeyi yapın. Ama şunu unutmayın ki Galatasaray'ın 25. şampiyonluğuna hiçbir takım, hiçbir camia, ne Hacı Osmanoğlu, ne Türkiye Futbol Federasyonu, ne beIN Sports, hiçbir kimse Galatasaray'ın 25. şampiyonluğuna engel olamayacak. Bunu da net bir şekilde ifade ediyorum.
Şunu da net söylüyorum. Bizler Beşiktaş'a yenilmiş olabiliriz. Bizler derbi kaybetmiş olabiliriz. Ama sonuç itibariyle en büyük rakibimiz olan, şampiyonluk yarışındaki rakibimiz olan Fenerbahçe'yi kupanın dışına ittik ve Fenerbahçe'nin belki de olası alabileceği, yani düşündüğü iki kupanın bir kupasında Fenerbahçe men edildi. Ve bununla birlikte Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı da öyle kolay bir durum değil. Yani bunu da net bir şekilde ifade edelim. O yüzden dolayı Galatasaray taraftarına çağrım, Galatasaray camiasına sahip çıkın. Galatasaray'ı bölmek isteyenlere, Galatasaray'ı tuzaklara düşürmek isteyen çok camia var. Galatasaray düşmanları oldukça fazla. Bunun başında Acun Ilıcalı, bunun başında Ali Koç, bunun başında İbrahim Hacı Osmanoğlu, bunun başında Fenerbahçe camiası, Fenerbahçe sosyal medyası. Ya utanmadan bir de Mourinho'yu savundular ya. Utanmadan bir de Mourinho'yu savundular. Okan Buruk'u eleştirdiler ya. Okan Buruk tahrik etmiş Mourinho'yu. Mourinho beyefendi de hiçbir şey yapmamış. Mourinho suçsuz, Okan Buruk suçlu. Böyle bir mantıklı bir açıklama olabilir mi ya? Bunu ilkokul öğrencisi bile bu açıklamayı yapmaz yani. Fenerbahçe'nin geldiği seviye ilkokul öğrencisinden daha düşük bir seviye. Fenerbahçe'nin sosyal medya hesabı. O kadar da net söylüyorum yani. O yüzden dolayı bu türlü tuzaklara gelmeyelim. Takımımızı desteklemeye devam edelim. Fenerbahçe maçları elbette ki kaybedeceği puanlar, alacağı maçlardaki işte puan kayıpları veya işte aldığı galibiyetler Galatasaray'ı ilgilendirebilir, ilgilendirmeyebilir. Ama şu bir gerçek, biz kendi maçımıza bakacağız. Biz kendi maçımıza odaklanacağız. Biz kazandığımız takdirde Fenerbahçe istediği kadar bütün takımları yensin. İkili averajda önde olduğumuz için puanlar aynı olsa bile yine şampiyon biziz. Fenerbahçe'nin o yüzden dolayı bütün maçlarını kazanması, Galatasaray'ın en az 4-5 maçını üst üste kaybetmesi lazım. Otomatik olarak rahat bir şampiyon olabilmesi için. İşte Galatasaray'a 6-7 puan fark atabilmesi için. Bu da öyle kolay bir şekilde mümkün. Yani bu olabilir mi? Elbette ki futbolun içinde her an her şey olabilir. Ama bu öyle kolay bir iş değil. Yani Galatasaray'ı yenmek öyle hiçbir takımın yapabileceği kolay bir iş değil. Galatasaray kimse hazır lokma olarak görmesin. Yani bunu da net söylüyorum. Yani şimdi Beşiktaşlar yendi, sevindi. Eyvallah. Ben de şunu söylüyorum. Peki neden Göztepe maçından sonra simitçi gazozcu diye Şinanay yavrum şina şinanay diye şarkı açmadınız? Veya neden böyle aşırı derece abartılı bir şekilde admin Galatasaray düşmanlığı yapıp da açmadı? Çünkü neden? 3-1 yenildiğiniz için, 3 tane gol yiyip kendi evinizde rezil duruma düştüğünüz için açamadınız. Galatasaray şarkısında ne var? Dün seninle yarışan, bugün herkes perişan. Dün Galatasaray'la eğlenen, Ondan önceki gün bayramda Galatasaray'la gülen, Galatasaray'la aşağılayan, dalga geçen Fenerbahçe taraftarı nerede? Aynı şekilde Fenerbahçe'nin yalakalığını yapan, Fenerbahçe'yi yenmesine rağmen Galatasaray düşmanlığı yapan Beşiktaş taraftarları 24 puan fark olmasına rağmen Galatasaray yenip şampiyon olmuş gibi kutlamalara çıkan, kutlamalar yapan Beşiktaş taraftarı nerede? Bunları söylüyorum ya, neredesiniz abi? Neredesiniz ya? Bir Beşiktaş Galatasaray yendiniz, kendinizi şampiyon ilan ettiniz ya. Ya bu kadar mı basit abi ya? Bu kadar mı basit bu lig ya? Sadece bu lig derbilerden oluşmuyor ki. Tamam, derbileri kazanmak Türkiye'deki en büyük başarılardan bir tanesidir. Buna katılıyorum. Ama sadece sen derbi oynamıyorsun. Sen Anadolu kulüpleriyle de oynuyorsun. Sen her maçı kazanacaksın ki öyle şampiyon olasın. Sen her maçı kazanamadığın takdirde sadece derbi kazansan yetmiyor abi. İşte Fener'i yendin yetmedi. Trabzon'u yendin yetmedi. Galatasaray'ı yendin yine yetmedi. Yetmeyecek abi. O yüzden dolayı kimse Galatasaray'la uğraşmasın. Galatasaray'la uğraşmayı bıraksın. Herkes rütbesini bilecek diye bir söz var. Aynen öyle. Herkes rütbesini bilecek. Herkes kendi işine bakacak ve Galatasaray'la uğraşmayı bırakacak. Ne zaman ki Fenerbahçe Galatasaray'la uğraşmayı bırakıp kendi futboluna, kendi öz eleştirisine, taraftarının yaptığı öz eleştiri futbolcular, camia, taraftar, yönetim yaparsa Fenerbahçe o gün şampiyon olur. Bunu da net söylüyorum. Ama bunu yapmadığınız sürece hep hatayı Galatasaray'da aradığınız ve Galatasaray'ı suçlamaya yönelik her hafta ayrı bir skandal açıklamalara imza attığınız sürece sizin takımınız asla şampiyon olamayacak ve şampiyon olamazdı. Bu kadar da net söylüyorum. Çünkü Allah size bu şampiyonluğu nasip etmeyecek. Çünkü siz şampiyonluğu hak eden bir takım değilsiniz. Çünkü siz kul hakkı yiyen, rakiplerin maçlarında rakiplerinin haklarını yiyen bir camiasınız. Yani Allah da bunu görüyor. Yani Allah sadece işte biz sadece dinde başka yerlerde adalet aramıyoruz ki. Biz her yerde adalet arıyoruz. Futbolda da adalet arıyoruz. Futbolun adaleti yoksa eğer Allah'ın adaleti var. Bizler de bunu bildiğimiz için bizim gönlümüz rahat. Galatasaray bugün Fenerbahçe yense dahi önde mi? Önde 3 puan. Tamam 3 puan düşük bir puan dersiniz. Fenerbahçe geliyor diyorsunuz. Adım adım geliyoruz diyorsunuz. Acun Ilıcalı. Peki soruyorum size. Neden Galatasaray iki maçta yenemediniz kendi evinizde? Yani o yüzden dolayı bunları böyle Galatasaray üzerinden okumak, Galatasaray'ı bu kadar eleştirmek, kendi hatalarınızı görmezden gelmek sizin adınıza büyük bir başarı değil, tam tersi büyük bir başarısızlıktır. İşte Allah da bu yüzden dolayı size 11 yıldır bu başarısızlığı vermiyor. Yani bu başarıyı vermiyor ve sizi bu nedenle mutlu etmiyor. Çünkü sizler kendinize öz eleştiri yapamayan, kusurları ve hataları başkalarında arayan, kendi hatalarını görmezden gelen zavallı bir Fenerbahçe takımısınız. O yüzden dolayı bugün şampiyon olamıyorsunuz. O yüzden dolayı 10 yıldır kupanız yok. Süper Lig'de şampiyonluğunuz yok. Sadece bir Ziraat Türkiye Kupası şampiyonluğunuz var. O da nasıl alındığı belli bir durumda. O yüzden dolayı yani çok da fazla değerlendirmenin bunun üzerinde durmanın anlamı yok. Biraz uzun bir video oldu. Böyle güzel ve özel 2025 yılı Galatasaray'ımıza özel değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel 2025 yılı Galatasaray'ımız özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle bu video yarın Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalında olacak. Bu videoyu yarından itibaren izleyebilir. Sizler de Galatasaray'ımızın performansı hakkında yorumlarınızı yorumlar ve görüşler kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler ve hayırlı hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu ve güzel bir pazar günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.